Merhaba arkadaşlar, bildiğiniz üzere yepyeni bir seriye başladık. Artık böyle haftada birkaç kere, belki her gün bilmiyorum. Ee, ne oluyor Amerikan borsalarında? Şöyle kısaca bir değineceğim, kendi görüşlerimi paylaşacağım. Bazı trendler hakkında e, konuşacağım. Bizi bekleyen bir şey var mı ya da bir fırsat var mı gibi bunlara böyle kısaca değinmek istiyorum. Edit medit yok, bam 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 videoyu çekiyoruz, yayınlıyoruz arkadaşlar. Öncelikli olarak bu seriye bir isim önerisi varsa bekliyorum sizden. Bu kapak resmine o isim önerinizi koyacağım. Siz önerilerinizi yazın arkadaşlar. Belki en çok beğeni alanları daha sonra oylama e, yaparız ve kapak e, resminde her zaman o e, önermiş olduğunuz yazı olur. Serinin ismi olsun istiyorum. Şimdi ilk olarak biliyorsunuz ki Fed e, faizleri açıklanacak. Gerçi sinyali birka, birkaç hafta önce verilmişti şeyde, Jackson Hole toplantısında. Büyük ihtimalle arkadaşlar yirmi beş baz puan faiz indirimi beklenmekte. Şimdi bu bizim umurumuzda olmalı mı? Hayır, tabii ki de olmamalı. Çünkü bize ne ki bundan yani? Bizim vademiz uzunsa tek ilgilenmemiz gereken metrik arkadaşlar şudur. O da şirketlerin kazançları artıyor mu, artmıyor mu? Kazanç beklentisi yukarıya mı, aşağıya mı? En önemli şeylerden birisi budur arkadaşlar. Onun haricinde yok Fed faizi indirmiş, kaldırmış, şu olmuş, bu olmuş falan filan. Yani günün sonunda bizler öyle bir bankanın yatırım şeyinde, trade ne derler bölümünde çalışan ve orada sürekli böyle saniyelik işlemler yapan, yüzde sıfır nokta sıfır bir artı yakalayayım da oradan işte birkaç milyon dolar artı yazayım diyen insanlar değiliz. Bizler küçük yatırımcıyız ve küçük e, yatırımcının da ilgilenmesi gereken en önemli metriklerden birisi şirketlerin kazançları ne oluyor, ne bitiyor orada. Şimdi onun haricinde mesela size bir örnek vereyim. iki bin on bir yılında Nasdaq e, negatif kapatıyor arkadaşlar. Neden? Çünkü bir e, borç krizi var. Avrupa'da bir borç krizi var. Bir de Amerika'nın e, tarihinde sanırım ilk kez e, şeyi e, düşürülüyor. E, kredi skoru düşürülüyor. Sonra Nasdaq negatif kapatıyor. iki bin on bir yılındaki Nasdaq e, fiyatına bakın. Bir de şimdiki Nasdaq fiyatına bakın. Dediğim gibi Amerikan şirketleri büyümeye devam ediyor. Bizi de ilgilendiren kısım bu. Geri çekilmeler tabii ki olabilir. Sağlıklıdır da, olması da gerekir. Oynak piyasalar arkadaşlar yeni pozisyonlar açmak için ya da pozisyonlarımızı eklemek için önemli fırsatlardır. Şimdi en çok yine sorulan sorulardan birisi, abi borsalar çok pahalı, geri çekilme mi bekleyelim, düşer mi, şimdi mi alalım, sonra mı alalım, bekleyelim mi? Arkadaşlar Nisan ayında ne yapıyordunuz ya? Nasdaq yüzde yirmi, yüzde yirmi beş düştüğünde aldınız mı? Almadınız. Bu sefer de o zaman da hatırlıyorum ben şeyi soruyordunuz. Burası dip mi? Daha düşer mi? Şimdi mi alalım? Bekleyelim mi? Şu mu olacak? Bu mu olacak? Resesyon geliyor falan filan. Bir haltın geldi ee, yok arkadaşlar ve onun üstüne zaten açın bakın Nisan'dan bu yana neler oldu borsada. Borsalar pahalı mı? Evet pahalı. Balon var mı? Kesinlikle balon falan yok arkadaşlar, onu söyleyebilirim. Bu pahalılık e, şirketlerin kazançlarıyla destekleniyor şu anda. Ama pahalıdan fiyatlanıyor mu? Evet pahalıdan fiyatlanıyor. Geri çekilme beklemeli miyiz? Allah size kalmış, isterseniz ufak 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 başlayın. Geri çekilme bekliyorsanız da arkadaşlar hedging pozisyonları açabilirsiniz. Ben açacağım e, mesela bir iki tane hedging pozisyonu açmayı düşünüyorum. Bu ayın sonlarına doğru belki de.
Çünkü önemli birkaç tane gelişme olacak. Bunlardan birincisi arkadaşlar, Amerika'nın biliyorsunuz bu gümrük tarifeleri şeyi var. Artık böyle bir pembe diziye döndü, tamam mı? Her hafta yeni bir şey rakam sallıyorlar. Çin'e yüzde yüz koyacağız. iki üç hafta geçiyor. Tamam, bir yüzde on falan yaparız belki. Bir iki üç hafta daha geçiyor. Bir şeye sinirleniyorlar. yüzde elli koyacağız diye böyle gaza geliyorlar. Şimdi bu Amerika'da arkadaşlar bunu en yüksek e, ne derler yetkili mahkeme Supreme Court. Bilmiyorum, herhalde bizde Anayasa Mahkemesi'ne karşılık geliyor. O görecek arkadaşlar bunu. Yani bu uygulanan gümrük tarifeleri yasal mı? İşte bir sürü tabii ki ticaret anlaşmaları var, o var, bu var falan. Bir yasayı şey yapıyor mu diye ve e, şu anki Amerikan e, ne derler yönetim kadrosu da, başkanlık kadrosu, onun işte yasal ekibi de savunacak kendilerini orada. Şimdi bu Kasım'ın ilk haftası başlayacak arkadaşlar bunun şeyleri, ne derler duruşmaları diyeyim. Fakat yani bu aslında çok kritik bir şey değil de şey, yani şu anlamda kritik. Bunu muhtemelen söylemlerle sürekli manipüle etmeye çalışacaklar. Zaten ufaktan ufaktan başladı arkadaşlar bunun söylemleri gelmeye. Geçenlerde işte başkan çıktı, dedi ki efendim bu gümrük tarifeleri işte iptal edilirse Amerika trilyonlarca dolar para kaybeder. İşte borsa çok düşer falan. Yani şey yapmaya çalışıyor, nasıl desem, manipülasyonla değil de yani yönlendirmeye çalışıyor. İşte diyor ki bak sen bu tarifeleri geçirmezsen borsalar çok düşer. E yarın bir gün borsa düştüğünde direkt diyecek ki ya bak adam, ben gümrük tarifesi koymuştum. Amerika şahlanıyordu, iptal etti onları ve borsalar çakıldı diyecek. Bu tarz böyle ufak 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 yönlendirmeleri duyacağız arkadaşlar. Vakit yaklaştıkça tabii ki şeyler geldikçe daha da agresifleşecek bunların tonu normal bir şekilde. Şimdi o bazı şeyler tetikleyebilir, bazı geri çekilmeler tetikleyebilir. Fakat şunu da unutmayın, biz şu an hala bir bull market içerisindeyiz. Her gün yeni tarihi zirveler geliyor. Google daha yeni zirvesini yeniledi. Bull marketlerin içerisindeyken öyle ben yok pozisyonumu yüzde elli nakite geçirdim, yok tepeden sattım aşağı. Onların hepsi palavra arkadaşlar. Hele sakın öyle nakite geçme gibi şeylere girişmeyin. Çünkü bir ay önce nakite geçtim diyen insanların şeylerinde bakarsanız yani o fiyatlardan şu anda nerelere geldiğini görürsünüz. Hiç hisse misse seçmeye de gerek yok. Direkt endeksin kendisine yatırım yaparsanız şeyi göreceksiniz, yani kazançları hesaplayabilirsiniz. Öyle ben de şeye nakite geçtim bilmem ne, kar tabii ki alabilirsin, hiçbir sıkıntı yok. Eğer şirketinin çok pahalandığını düşünüyorsan, çarpanların çok uçtuğunu düşünüyorsan ya da bir finansallarında bir sıkıntı görüyorsan, büyüme beklentisin yoksa mesela şirkette tabii ki kar alabilirsin. Kar da almakta hiçbir yana sıkıntı yok ama yok ben pozisyonlarımı sattım, nakite geçtim, düşüş bekleyeceğim falan filan, onları geçin arkadaşlar. Zaten onları diyen insanlar bir iki gün sonra niyeyse hemen geri girmiş oluyorlar piyasaya. Bilmiyorum, neyse, atış serbest dediğim gibi burada sonuçta kimse aracı kurumunun e, bağlantılı bir şekilde paylaşmıyor şeylerini.
Ee, şimdi şuradan devam edecek e, olursak arkadaşlar, geri çekilme olabilir mi? Tabii ki de olabilir. Ee, ve fakat geri çekilmeye karşı yapabileceğiniz şey nedir sizin? Hedging pozisyonları açabilirsiniz. Ee, put opsiyonları değerlendirebilirsiniz. Ama ya dediğim gibi ben nakite geçeyim gibi düşünce tekrar alırım. Onlara pek inanmıyorum. Zaten Nisan ayında gördük, insanlar da pek bir şey e, almadılar yani. Niye? Çünkü korkuyorsun, gayet normal insan psikolojisi bu. Psikolojinizle e, kapışmayın arkadaşlar. Yani binlerce yıldır gelen bir insan şey var, düşünce yapısı var. E, her yerde korku pompalandığı zaman sen de doğal olarak korkuyorsun, giremiyorsun. Daha da düşer mi diyorsun. Sonra hop bir bakıyorsun iki haftada bütün verdiğini geri almış borsa. Yani öyle dımdızlak kalıyorsun. O yüzden böyle ufak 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 alımlara devam. Belki düzeltme bekliyorsan bir hedging pozisyonu açabilirsin. Ee, YouTube katılda da bu arada bir hedging eğitimimiz var, bir buçuk saatlik. Temel metotlardan bahsediyorum. Hangi metotlar küçük yatırımcı için daha uygun, daha kolay erişilebilir. Onları anlatıyorum arkadaşlar. İlgilenirseniz siz de katıl abonesi olup e, öğrenebilirsiniz onları. Şimdi bu tarif, e, gümrük tarifeleri davasına ek olarak bir taraftan da şeyi sürekli kızıştırıyorlar. Açıklamalar geliyor dediğim gibi, işte Çin'e yok şu kadar tarif koyacağız, bu kadar koyacağız. Yok işte Rusya'nın petrolünü alamazsın, alanlara şunu yapacağız, bunu yapacağız. Rusya'da bir taraftan e, o da oradan kaşıyor. Yok işte Polonya'nın üstünde drone uçuruyor bilmem ne falan filan. Yani bir rahat durmuyorlar kısacası arkadaşlar. Rahat dursalar her şey zaten çok basit olur değil mi? Bakardık şirketler büyüyor mu? Büyüyor. Tamam, koy parayı, keyfine bak. Fakat dediğim gibi bu tarz böyle jeopolitik şeyler genelde kısa süreli etkiler yaratıyor. Önemli olan dediğim gibi her zaman şirketlerin büyümesine bakmak arkadaşlar. Şimdi buradan şeye geçeceğim. İlginç bir haber düştü geçenlerde. Şimdi Amerika'da biliyorsunuz Permian Havzası denen bir bölge var. Bu Permian Havzası Amerika'nın doğal gaz ve petrol yönünden en zengin bölgesi ve nüfus yoğunluğu açısından da en düşük yeri. O yüzden orada yani çok rahat bir şekilde petrol, gaz çıkarımları falan yapılıyor. Şimdi orada bizim yatırımlarımız var. Benim bir tane şirketim var orada sadece o Permian Havzası'nda işlem yapan. Onu YouTube katılda anlatmıştım zaten. Şimdi oradan arkadaşlar bazı ilginç haberler geliyor. Daha doğrusu önce beklentiyi söyleyeyim. Şimdi beklenti o Permian Havzası'nda çok yoğun bir enerji olduğu için petrol gaz şirketleri işte orada sürekli faaliyetteler. Şimdi bir de veri merkezi inşası muhabbeti var biliyorsunuz. Deliler gibi veri merkezi inşaları yapılıyor şu an her yere. Yatırım tezlerinden birisi şuydu. Ha, veri merkezi yapıyorsun, o kartlar güldür güldür çalışacak. Ne yiyecek bunlar? Tabii ki de elektrik yiyecek. Ee, elektriği biz nereden bulabiliriz? Permian Havzası'nda direkt elektrik çıkıyor. Yani şey çıkıyor, gaz çıkıyor. Onu da çevrim santraliyle elektriğe çevir, e, veri merkezi kullansın. Böyle bir yatırım tezi vardı. Şimdi bu gelecek mi veri merkezleri oraya, gelmeyecek mi sorusu işte o hissedeki belirsizliğin sorularından biriydi.
Şimdi e, oradan birkaç e, güzel haber geldi arkadaşlar. Onlardan birincisi ilk olarak bir tane veri merkezi açılacağı yönünde. Yani tabii bunları çat deyince açamıyorlar. dört beş sene e, inşaatı süren şeyler bunlar. E, bunlardan birincisi arkadaşlar beş gigawattlık bir kapasiteye sahip bir veri merkezi inşası yapılacak. E, o Permian Havzası bölgesine. Muhtemelen bunu diğer şeyler de takip edecektir ilerleyen yıllarda. Şimdi burada şeye değinmek istiyorum. Bu enerji için belli başlı şeyler var. E, Mesela birincisi hidroelektrik santrali olabilir. O elektriği üretecek. Nedir işte? Baraja yakın olman lazım. Ee, değil mi? Hidroelektrik barajdan gelecek. Ee, mesela rüzgar, güneş çok çözüm değil buna. Çünkü o kartlar sürekli çalışacak. Rüzgar ve güneşte kesintiler oluyor. İşte bulut geliyor, güneşten ürettiğin elektrik düşüyor falan. Ee, diğer iki potansiyel de arkadaşlar. Birincisi nükleer, diğeri de e, doğalgaz çevrim santralleri. Şimdi e, nükleer konusunda teknoloji, küçük nükleer reaktörler teknolojisi henüz çok olgunlaşmış değil. İlerleyen yıllarda belki oralara gelecek nükleer, küçük nükleer reaktörler inşa edilecek falan filan. Teknoloji daha çok olgun değil. Büyük bir nükleer santral yapalım biz. beş altı tane veri merkezini ona bağlayalım derseniz onun da şöyle bir sıkıntısı var. Nükleer santral yapmak arkadaşlar çok uzun süren bir iş. Biraz da pahalı bir iş. Hatta genelde birden fazla reaktör oluyor. İlk reaktörün inşasını tamamlayıp oradan elektriği üretip satıyorlar. İkinci reaktörü finanse ediyorlar. Onun farklı farklı hesaplamaları var. İşte levelized cost of electricity deniyor. Yani ne kadar para yatıracağım, ne kadar elektrik üreteceğim ve karlı mı değil mi? O yüzden hazırda olan teknoloji arkadaşlar doğal gaz çevrim santralleri. Şimdi bir de e, işte doğalgaz çevrim santralleri Permian Havzası. Direkt çıkarıyor oradan adam gazı, petrolü neyse arıtıyor, basıyor, geçiyor şeye, e, doğalgaz çevrim santrali. Yani fikir bu yönde. Şimdi bir de şöyle de bir sıkıntı var. Sen o e, devasa kapasiteli veri merkezlerini kurduğun zaman ve onları şebekeye bağladığın zaman onlar orada bir kara delik gibi elektrik çekecek sürekli. Bunun da pek olmasını istemiyorlar. Çünkü şebekeyi modernize etmen gerekecek. Yeni işte kapasite arttırımları yapman gerekecek. Hatlar inşa etmen gerekecek belki de. Bunlar da pahalı işler. O yüzden şöyle bir fikir var. Ya biz bu doğalgaz çevrim santralini doğrudan veri merkezine bağlayalım diye. Onlar da tabii ki arkadaşlar vakit alan şeyler bu tarz projeler. Benim işte o bölgede dediğim gibi bir yatırımım var. Arazi sahibi olan bir şirkette yatırımım var. O arazilerini kiraya veriyor ve hem düzenli kiradan nakit akışı alıyor, bir de kapasite üzerinden kiralıyor. Yani kart kullanılmış mı kullanılmamış mı umurunda olmuyor o şirketin. Benim öyle bir yatırımım var. Muhtemelen portföyümdeki en uzun vadeli yatırımlarımdan birisidir bu. Yani bu böyle üç dört sene değil, belki de on yıl boyunca sürecek gelişmelere yatırım yapmış durumdayım ben.
Ee, o taraftan güzel bir haber geldi. Dediğim gibi ilk beş gigawattlık şey e, anlaşması yapıldı. E, tam işi hangi şirketin arazisi üzerine olacağını söylemediler. Yani bölgeyi söylediler de muhtemelen e, benim aldığım şirketin bölgesinde değil. E, farklı bir şirket var orada, Texas Pacific Land diye. Muhtemelen onun bölgesine inşa ediliyor. Bu, bu arada kimse bilmiyor bunu, sadece tahmin yani. Ee, ona ek olarak ben geçenlerde bir tane üniversitenin yapmış olduğu bir araştırma şeyine denk geldim. Working Papers deniyor buna. Yani adam bir makale yazıyor, bilimsel makale. Önceden bir yayınlıyor onu. Hala üzerinde çalışıyor. Hani şey diyor ya, bak ben bunun üzerinde çalışma yapıyorum. Haberiniz olsun gibi önden bir şey yayınlıyor. İşte sonra onu bilimsel dergiye gönderiyor. Dergide işte hakem heyetleri falan yorum giriyor bilmem ne, neyse çok detayına girmeye gerek yok. Adam bütün makale boyunca neden Permian Havzası veri merkezleri için güzel bir bölge diye bir sürü şey açıklamış. Bir sürü şeyi kıyaslamış bu arada. İşte bu enerji yoğunluğundan bahsetmiş. Bölgede, Texas bölgesinde burası. Ee, Texas'taki işte işçi maliyetlerinden bahsetmiş falan filan, bir sürü şeyle kıyaslamış. Bunu ısmarlama bir makale de olabilir açıkçası. Ee, onu bilemeyiz ya da tamamen bağımsız bir çalışma da olabilir arkadaşlar. Yani sanki oraya doğru veri merkezleri gelecek gibi ama bunlar tabii öyle çat deyince yapılacak projeler değil. Yıllar alan projeler, bir sürü aksaklık olacak, ertelemeler olacak. Dediğim gibi çok çok uzun vadeli bir yatırım tezi bu. Ama o Permian Havzası bölgesini istiyorsanız araştırabilirsiniz. Yani o yüzden paylaşıyorum sizinle. Diğer bir konu da arkadaşlar, biliyorsunuz şu anda capex'ler yapılıyor. Deliler gibi para harcıyor şirketler. Ne işte olay? Kart almak istiyorlar kısacası veri merkezi inşaları için, yapay zeka için, altyapılarını geliştiriyor, network şeyleri istiyor falan filan, kartları. Şimdi bunlarla ilgili arkadaşlar bir korku vardı. Ya bu capex harcamaları daha ne kadar devam edecek? Bir taraftan ya bunlar iki üç yıl sonra biterse ya da çok azalırsa bunlar işte Amazon, Google, Microsoft gibi bulut şirketleri için güzel haber. Ama Nvidia, A M D gibi ya da Avgo, Broadcom gibi kart şirketleri için kötü haber. Ya eğer bunlar e, capex harcamaları düşmezse Nvidia, A M D için güzel haber ama Microsoft, Google, Amazon için kötü haber diye. Şimdi bunda da şöyle bir e, şeye denk geldim. Bir araştırma raporu değil de yani bir küçük bir işte makale diyeyim. Bu kartlar, yani bu capex'ler harcamaları ciddi anlamda düşse bile o kartlar sürekli full kapasite çalışacağı için, şimdi gelecek yapay zekada bu tartışmasız yani, bu kartlarda ciddi derecede yıpranmalar olacak. İşte depreciation olacak. E sürekli bu kartların yenilenmesi gerekecek. Bu da doğal olarak sürekli Google, Amazon, Microsoft gibi şirketlerin harcama yapmasına, bir taraftan da e, Nvidia, A M D gibi şirketlerin de sürekli yeni kartlar tasarlayıp daha iyi, güçlü, daha işte enerji, daha az enerji tüketen kartlar yapıp sürekli burada bir yani şey oluşuyor şu anda, ne derler? E, ekosistem e, oluşmakta ve ilerleyen yıllarda da, ilerleyen yıllardan kastım bu arada yani on yıllar boyunca belki de bu devam edecek arkadaşlar. E, o taraftan hani iki taraf için de güzel haber. Nvidia, A M D, Avgo ya da Texas e, neydi ya? Yok şey, e, Taiwan Semiconductor, Permian'a gitti kafam. Bunlar sürekli kart üretecek, kart tasarlayacak. Bir taraftan e, çok fazla kullanıcı talebi var. Kartlar yıpranıyor sürekli kullanıldığı için. E, Microsoft, Amazon, Google para harcayacak ama onlar da tabii ki biz biliyoruz ki bunların bulut e, işleri, cloud işleri yüzde otuz, yüzde yirmi kar marjlarıyla çalışan işler arkadaşlar. Onlar da sürekli paralar kazanacak. Yani bu şirketler dediğim gibi yaldır yaldır büyümeye devam edecekler ilerleyen yıllarda arkadaşlar. Şöyle bir kısaca bir değerlendirme yapayım dedim. Okuduğum ilginç şeyleri sizlerle paylaşayım istedim arkadaşlar. Yatırım yapın, kendinize iyi bakın. Bir like'ınızı alırım. Abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.